Anadolu Efes önemlidir. Ana kanal dibi. Orta vadenin altında kapatmış. Matre'de pazartesi günü bir sat sinyali gelecek. Ana kanal dibinde EMA 89 bölgesinde bir matre sat sinyali varsa dip dönüşü için takip etmek faydalıdır. Anadolu Efes'te durum önemlidir. İndikatörlere bakın. MAP berbat. RSC berbat. FinFT berbat. LIN RS büyük dalgayı devam ettiriyor ama her zaman anlatıyorum ya, Lin RS'in bahsettiği büyük dalga zaten devam ettirilmeyecek gibi değil. Burası maliyeti 62.50. Kağıt 95 lira. Burada aşırı satış görünüyor arz talepte. TradeFL kötü, negatif. FinDF Distance aşırı satış bölgesinde. Brisa EMA 89 matre durumu için değerlendirme. Kağıdın grafiğini büyütelim. Evet, ekranda Brisa var. Brisa'ya bakacak olursak yine EMA 55 bölgesine bakın pin bırakmış ve sat sinyali matre'de gelmiş. Önemlidir. Bütün kanalların yukarı olduğu bir yapı halen daha devam ediyor hissede. Kuvvetli görünüyor gerçekten. Buna göre değerlendirilebilir. İndikatörlere baktığımda indikatörlerde henüz yoğun bir satış baskısı oluşmamış MAP'de. RSC negatif. FinFT büyük dalga bitti diyor. Burada yeni bir dalga hesaplaması başlayacak. LinRS devam ediyor. Onun zaten sorunu olmaz çünkü başlattığı yer çok düşük maliyetli. Buralarda başlamış. 48 liralarda. Kağıt zaten 84 lira. Arz talep dengesine baktığımızda aşırı satış bölgesine temaslar görmeye başladım. TradeFL negatif demeyeyim. Yani büyük dalga tarafında hala pozitif. FinDF Distance ise pilotun altında. Önemli değerli yatırımcılar, burada matre sinyali takip edilir.
Evet. Gübre fabrikaları. Yine aynı yapı. Dikkat edin, sat sinyali geldi. EMA 89 pin bıraktı ve oldukça yukarıda kapanış. Önemli bir görünüm. Kanal yapıları yukarı. Ana kanalın içerisine geri dönme çabası bilemiyorum. Olur mu olmaz mı? Ama önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba Matre'de al sinyali takip etmek lazım burada. Görüldüğünde riayet etmek önemli. Neden? Çünkü şu şekilde göstereyim. Strateji testinde 30 işlemin %80'i karla kapanmış. Artı indikatörlere baktığımda çok felaket bir görünüm yok doğrusu. FinDF düzeltiyor hatta. MAP'de sarı bar var. RSC negatif. FinFT negatif görünümünü sürdürüyor. Linares pozitif, orada bir sorun yok. Çarpanları defter değeri biraz yüksek doğrusu. Ancak matre ile takibinde fayda var. Temkinli yatırımcı ne yapar? Orta vadeli trend yön göstergesinin üzerine attığında zirveye bakar. Burası zirve. Zirveyi geçtikten sonra trend algoritmasıyla pozisyon açar. Dip dönüşü peşinde olan ne yapacak? İşte matre için biçilmiş kaftan bir pozisyondur bu. Alkim. Piyasa bayılır. Büyük dalgalar oluşturan bir hisse çünkü gördüğünüz gibi piyasa böyle şeyleri çok sever. Bireysel yatırımcı bayılır. Ne yapacak? Pazartesi günü sat sinyali verecek. Kağıt nerede? EMA 89'da. EMA 89'dan gelen bir matre al sinyali fena düşünülmemelidir algoritmik açıdan. Yoksa teknik analiz açısından bakıldığında benim söyleyeceğim en güvenli alım yeri burası. Yani şu düşüş kanalı kırılacak, yukarı yönlü EMA'ların üzerine atmış olacak, EMA'lar yukarı dönecek, benim buradaki orta vadeli trend yön göstergem kavislenip yeşillenecek, ben al diyeceğim. Bu teknik anlamda yorumdur. Ama algoritmalarla ben şahsen öyle çalışmıyorum. Burada bir matre al sinyali görürsem pazartesi, salı, pardon pazartesi göremem, sat sinyali verecek. Salı ya da çarşamba ben değerlendiririm. Çünkü ben sırf sinyallerle çalışıyorum. Öyle düşünün. Kardemir A. Ne görüyoruz? Çivileme, bodoslama aşağı. Burada aşırı satış bölgesine bile geçmiştir indikatörler. Ana kanal destek bölgesi. Dikkat. EMA 89. Matre'deki sat sinyali Perşembe. Pazartesi ve salı bakılır. Sinyal yoksa unutun. Ondan sonra trend yön göstergeleriyle birlikte trend algoritmalarına bakacağız. Bağfaş çok sert aşağı, inanılmaz bir düşüş yapısı. Yani ana kanal içerisindeki düşüş dalgası artık düşüş şimşek <laughs> şeklindeki geri çekilmeye dönmüş.
Buna rağmen dikkat, matre pozisyon kapatıyor ama hangi pozisyon? Şu. Ters. Sonra EMA 144 burası. Ana kanalın dibi EMA 144'e kadar gerilemiş bir fiyat. İndikatörlere bakın. FinDF Distance aşırı satışta. Arz talep dengesi aşırı satışta. RSC zaten <laughs> sat sinyalini çoktan vermiş, ala dönmez. MAP'de sarı barlar. Dikkat. Kristal. Kristalde al sinyali, kağıdın EMA 89'da tutunma çabası. Kanal yapılarının hepsi pozitif. Ana kanal zirvesinden gelen geri çekilme dönemi. Dikkate şayandır. İndikatörlere bakalım. Sarı bar yok. RSC'de sat dönemindeyiz. FinFT büyük dalga bitti diyor. Linares devam diyor zaten. Linares'in yine burada da maliyeti bedavadır. 8.45. Yok, o kadar da bedava değilmiş yani. Kağıt 8.80'de. Arz talep dengesi aşırı satış bölgesinde. TradeFL negatife dönmemiş büyük dalgada, kısa vadede negatif. FinDF Distance negatif ancak aşırı satışta. Kağıdın çarpanı düşük. Piyasa defter değeri düşük. Bossa. Cuma günü feryat figan vermişler artık. Ne olmuş? EMA 89'a geri çekilme, ana kanalın dibi, Matre'de sat sinyali, 3 işlem günü geçmiş. Pazartesi son gün. Al sinyalini gördü müydü değerlendirmek lazım. Olmadıysa neye bakacağız? Trend yön göstergelerine ve Miraculum 4S'e bakın, günlüğe değil. Burada 4S'e. Trend için yatırım yapan yatırımcı o zaman orta vadeli trend yön göstergesinin üzerine atınca bakacaktır. Bakmalıdır. Park Menkul, Park Menkul dediğime bakmayın, eski alışkanlık. Park Elektrik'te ne görüyoruz? Dikkat, EMA 89 6, ana kanal dibi ve toparlayıp yukarı alırsa evet, ama matreye göre bakmayın çünkü artık bitmiş. Matrenin dip dönüş sinyali gelmemiş. Gelmezdi de zaten şu görünümde. Dolayısıyla olay artık trend algoritmalarına kalmış. EMA 89'da tutunan diğer kuvvetli hisseler. Bakın kanal dibi, orta vadeli kanal dip bölgesi, EMA 89 desteği, Alarko. Toparlama çabası görülebilir. Matre ile ilgisiz, matreden bağımsız düşünün. Bundan sonrasında Miraculum 4S, Miraculum 4S ve Miraculum günlük. MGB 4S olmaz. Sonrasında trend algoritmalarıyla bakılır. Coca-Cola, EMA 89, kanal, ana kanalı kaybetmeme çabası.
Önemlidir. Gesan EMA 89 orta vadeli kanal desteği, matre stop seviyesi 83.40. Bunlara göre takip edilebilir. Mavi EMA 89. Bakın orta vadeli ve uzun vadeli kanal destek bölgesi. Kağıt kopmuyor. Burada sürekli kararsız mumlar gelmeye başladı. Yani aşağı ve yukarı yüksek marjlı pinler bırakıyor. Kağıt artık burası benim dibim demeye çalışıyor. Çok büyük bir savaşla ilgili negatif haber gelmediği sürece mavinin bu bölgede dip yapmaya çalıştığını söyleyebilirim. EMA 89'u baz alın. Savaşla ilgili berbat bir durum olursa zaten EMA 89 da kopar. Bu sefer buradaki 21 günlük düşüş regresyonu dahilinde harekete devam ederiz. Yani iki düşer bir tepki verir ama bu bölgeden kurtulamaz. Yeni bir dip açmaya çalışır. O durumda ne olur? Burası bir tobo yapısına dönmek ister. Ona göre değerlendiririz. Matre sinyali aramayın. Matre sat sinyali buradaydı zaten. Gelmedi dip dönüş. O zaman yok. Miraculum 4S. Değerli yatırımcılar, dönüşte takip edeceğiniz bir numaralı. Sonrasında günlüklerde ana kanal içine geri döndüğünde de trend algoritmaları. ODAŞ. EBA 89 ana kanal, kısa vadeli kanal, orta vadeli kanal. Bölge burası. Neye bakıyoruz? Tekrar buradan yukarı yönlü toparlamaya. Matre'de al sinyali beklemeyin. 10.65'te sat sinyali var zaten. Matre'nin buradaki al sinyali buradaydı. Bu pozisyonu taşıyor hala. 8 lira maliyet. Sarkuysan EMA 89. Değerli katılımcılar, bunlardan bahsetmemin sebebi özellikle EMA 89'dan endeks EMA 89 seviyesine doğru geliyor. Bu kağıtlar endeksten daha önce EMA 89'a gelenler. Anladınız? Yani dönecekse bu kağıtlar daha önce dönecek. Gelelim tekrar sıralamaları. Sarkuysan ekrandaydı. Ana kanal. Ana kanalın altında kapanış. Toparlarsa pazartesi salı opsiyonlu. Başka yok. Olmadı. Takip etmeyin. Nerede Sarkuysan?
EMA 89 Saul. Sabancı EMA 89 uzun vade, orta vade trend kanal destekleri. Matre sat sinyali verecek pazartesi günü. Alım sinyalini salı günü takip edeceğiz. Geldi miydi alınır. Selçuk Ecza Deposu. Bakın matre stopu burada 51.75 pin bıraktı. Uzun vadeli kanal desteği. Matre'nin tekrar aşağı yönlü olarak kağıt gelip de stopu keserse al sinyalini takip edeceğiz. Yoksa toparlarsa matre zaten satmamış olacak. Neyi satmamış olacak biliyor musunuz? Burada açtığı pozisyonu. 30.14. Aksa çok sert geliyor aşağıya. Orta vadeli yön yukarı, uzun vadeli yön yukarı. Orta vadeli trend desteği burada. Kısa vadeli düşüş regresyon desteği burada. Ne anlatmaya çalıştığımı fark ettiniz. EMA 89 burada. Buralar önemli yerler. Kağıdın destek bulabileceği bir yapı var. Ve sert aşağı geldiği için de çabuk tepki verebilir. Al sinyali beklemeyelim çünkü pozisyon açık Matre'de. Neyle takip? Miraculum 4S. TAV Havalimanları. Nispeten kuvvetli hisse. Görmüş olduğunuz yapı 3 kanalda yukarı yönlü ve bu bölge inanılmaz bir destek bölgesi. EMA 55'e de yakınız. Kağıt yani buradan ben bir toparlayayım dedi miydi EMA 55'in üstüne atacak. Buraya sıkışır. 2 gün, 3 gün örnek veriyorum. Sonra gelir hareket. Niye? Çünkü burada bakın aşağı yönlü akan EMA'ları görüyorsunuz. Bunlar ezecek. Burada ezecek. Orayı patlattı mıydı öne açılır. Bant yakın. Üstüne atması kolay. Buralarda atar. 128, 129'lar. Kağıt 119 lira zaten. Yani %7-8 yaptı mıydı? Bir günde yapması şart değil. Olur biter. Görünüm düzelir. Neye döner? Buradaki zikzaklı yapıya. Tabi böyle burada sivri olmayacak. Şu bölgede yapacak o işi. Anlaştık. Şimdi enteresan iki hisse var. Inveo. Yapıya bakın. Ne görüyorsunuz? Parabolik yükseliş sonrası takılan kulp. Bunun çanağı nerede diyeceksiniz değil mi? <laughs> Şart mı çanak? Buraya bir tane daha şunu yapar. Daha yukarıda yapar. Şöyle gider. Buradan gelir. Burada yapar. Yüksek W yapar. Yükselen diplerle.
Hepsi aynı hikaye değerli yatırımcılar. Hepsi devam formasyonları. Kağıt burada ne yapmış? Tepe oluşumu. Sonra bu dinamiği bozmuş yukarı. Tabi bu aslında gel gel mumuymuş. Şimdi açıkça söyleyeyim. 8.94 ile verilecek olan hisse alıcı gelsin diye yukarı çekilmiş ve çatır çatır aşağı. Sonra kavis. Kavis nerede? Kavis orta vadeli kanalın alt sınırından geliyor. EMA'lar kavisleniyor. Kağıt bütün EMA'ların üstünde. Trend yön göstergesi orta vade yeşil yukarı. Matre'de al sinyali beklemeyin. Çünkü sat sinyali geldikten sonra bu bölgede gelecekti, o gelmedi. Artık trendlerle takip edin. Zirveyi aştı mıydı ne anlama geliyor? Orta vadelinin de üstüne attı anlamına geliyor. Peki bizim sıkıntı ne? Bizim sıkıntı şuradaki aslında kısa vadeli olan kanal. Kısa vadeli olan kanal eğimini yukarı çevirmek kolay. Ana kanalı çevirmek zor. Buralarda tıkanır tıkanacaksa 73. Temkinli yatırımcı ne yapsın? Zirveyi geçerse üstünde tutunmalarda alım yapsın. Bu kadar. Üstünde tutunmalarda alım yapsın. Alarko Carrier bir diğer kavis yapmaya çalışan hisse. EMA'ların hepsinin üzerinde kapandı. Bu yapılar nadir. Aşağıda desteği görüyorsunuz değil mi? EMA 34, orta vade, uzun vade kanal destekleri hepsi aynı yerde. Kağıdı durduruyor. Yukarı tepki, orta vadeli bandında üzerine atarsa olay mükemmel. Sıkıntı ne? Uzun vadeli kanal direnci. O da buralarda. 1275'lerde. Matre'de alım sinyali beklemeyin çünkü alım pozisyonunu taşıyor. Burada açmış pozisyonu 823. MGB 4S değil. Miraculum 4S. Zirve sonrasında trend algoritmaları. Bu şekilde takip edilir. Şimdi çok zayıflara geçiyorum. EMA 233 Ereğli. Matre'nin sat sinyali verdiği yer. Şuraya bakın. Burada açtığı pozisyonu artık stopu keserek kapattı <laughs> maalesef. Kanalların altında kapanış. EMA 233 bölgesi çok düştü değerli yatırımcılar. Yani az sayıda hisse EMA 233 bölgesinde buraya kadar size nereden baksanız bir 30 tane belki de daha çok hisse anlattım. Ana kanal içerisindeki düşüş dönemi kabul, abartıldığı da kabul edilmelidir. Abartıldı.
Matre ile takibi önemli. İskenderun Demir Çelik Ereğli ile aynı kaderi taşıyor. EMA 233'e geldi. Kanallar daha insaflı burada. En azından yükseliş kanallarını daha terk ettiği bir gün. Yani koptu öldü bitti demeye gerek yok. Matre ile takip etmeyin, dip dönüşü sinyali vermeyecek. Çünkü sat sinyali burada. Bundan sonrası Miraculum 4S. Türk Telekom EMA 233. Orta vade, uzun vade kanallar. Altındaki ilk gün kapanışımız. Telekom'da Matre'nin sat sinyali bitmiş. Artık Miraculum 4S. Temkinli yatırımcı ne yapsın? Hiç olmazsa şu EMA'ların üzerine attığında alım düşünsün. En temkinli yatırımcı orta vadeli bandın üzerine attığında alım düşünsün. Riski seven yatırımcı ne yapsın? Miraculum 4S <laughs> nerede al sinyali verdiyse orada alsın. Aksen EMA 233 sat sinyali önemlidir. Bakın çok kritik. EMA 233 bölgesinde olan bir kağıt ve sat sinyali yeni gelmiş Ereğli gibi. Matre'de dip dönüşü yakalanabilir. Al sinyali 2 gün boyunca takip edilir. Pazartesi ve salı. Geldiyse açılır. Neden? Çünkü %83 sinyal doğruluğu var 31 işlemde. Oldukça iyi. Bant aşağı. Söylediğim geçerli. Temkinli yatırımcı burada açar pozisyonu. Hatta burada ne açacağım zaten zirveye gelmiş de, pardon zirve dediğim yani şu yakın dönem tepeler. Tepeleri açtıktan sonra alırım derse en doğrusunu yapar. Ama bizim yatırımcı genelde o kadar dayanamaz. İlla alır onu. Uf, Kozal. Dikkat edin, EMA 233'e yaklaştık. Matre sat sinyali önemlidir. Bakın bunların hepsi indikatörlerde de aşırı sat bölgelerine geçmiş hisselerdir. Görüyor musunuz? Bu yüzden önem veriyorum. Ve ayrıca matrenin de sat sinyali vermesi avantaj. Hemen pazartesi salı al için takip edilir. Emlak Konut EMA 233 altında kapanış. Matre al sinyali vermez. Miraculum 4S'de takip edilmelidir. Temkinli yatırımcı ne yapar? EMA'ların üzerine yerleşti mi alır. Buralara. Buraya kadar beklemek lazım. Doğru trendçi yatırımcılar için tabi. IN EMA 233 altı kapanış. Matre'de al sinyali gelmez.
Miraculum 4S'te takip edilir. Temkinli yatırımcı şu bölgenin üzerine attığında alım yapar. Buralarda. Buraya kadar bekleyen yatırımcı da yakın dönem tepeyi de aşsın diye beklesin zaten. Bir zahmet. O zaman orta vadelinin de üzerinde alım yapar. Burası doğru yerdir trendçiler için. 39 liralar. Şimdi <laughs> 29 lirada değil 39'da işte trendçinin kaderi budur. Şuna yatırım yapar trendçi çünkü. Yani mesele buradan buraya gidişi yakalamak değildir trendçi için. Trendçi ana yükseliş dalgasına yatırım yapar. 55 liraya oynar. Çuhadaroğlu Cusan Matre sat sinyali verecek, o yüzden yer verdim. Pazartesi, salı, pazartesi sat sinyali gelecek. Salı, çarşamba ve perşembe al sinyali için takip etmek lazım. Orta vadelinin altındayız. EMA 233'ün çok altındayız. Artık indikatörler aşırı sat sinyali döneminde görüyorsunuz. Bir gün iki gün de değil. Tabii MAP'ler bu hisselerin hepsinde berbattır. Yani bu unutulmamalı. DF distance negatif. Orta vadeli bant zaten aşağı akar. Trendçiler için uygun alım hissesi değil. Ama riski sevenler, dip dönüşünü yakalama peşinde olanlar için mantıklı bunlar. Özellikle matre al sinyali geliyorsa Cusan'da matrenin başarı durumu son 36 işlemde %88 değerli yatırımcılar. Evet. Bu analizde önemli olarak gördüğüm, paylaşılmaya değer gördüğüm tahtalar bunlardı. Ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Şimdi ekrana teknik analiz eğitim semineri ders içeriği gelecek. 35 tane yeni nesil indikatör ve 15 saatlik teknik analiz eğitimi var. İndikatörün kodlarını paylaşıyorum. Sizler de kendi TradingView ekranınızda o kodlarla aynı benim gibi ekranınızı kurabilirsiniz. Algoritmalar değil tabi, indikatörlerden bahsediyorum. Ayırdığınız zaman için tekrar teşekkürler. Bir sonraki analizde görüşmek
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.